Ben şimdi ekran nasıl vereceğim? Başlığı koyabildim. Efe gir bakayım. Sen yazabiliyor musun? Yayına gir yayına. Oğlum ben ekranı vermek istiyorum da. Bu ne? Mesela paylaş diyor. Yok paylaşma. Düzenle. Kategori oyun. Oyna listeye bağlı. Minecraft. Hı. Girdin mi? Şimdi görebiliyor musun beni? Ah, Necdet Karakaya abi. Baya mı? Ben bunu dur. İşte ekran yok. Ekranı da ayarlayabilirsem. Dur bakayım onu da ayarlarım. Bu değişmiyor mu? Tamam neyse dur ben bir şunu değiştirip geliyorum. Şunu. Lan kapatamadım.